Herkese merhabalar arkadaşlar. Başlıktan da görmüş olduğunuz gibi eğer bir hafta içinde 400 abone olursak çekiliş yapacağız. Şimdi arkadaşlar çekilişin kurallarını öğreteceğiz. Söyleyeceğim. Ali de yanımızda arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Merhaba Ali.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar eğer 400 abone olursak bir hafta içinde bir çekiliş yapacağız. Çekilişin kuralları şunlar arkadaşlar. Ben birini seçeceğim. Eğer TikTok hesabınız veya YouTube hesabınız varsa bakın şöyle. Diyelim çekilişi kazandınız. İlk önce hesabınız vermeniz gerekiyor. Sonra sileceğim zaten. Size de silinmiş versiyonu atacağım zaten. İlk başta alacağım sizin hesabınıza girip istediğiniz bir skin'i. Ondan sonra da skininizi istediğiniz bir skin'i alacağım. Ve çekiliş bu kadar olacak. Çekilişin kuralları TikTok hesabıma girip TikTok hesabıma videonun açıklamalarına bırakacağım. TikTok hesabımın son videosunun altına katılıyorum yazın. Ben zaten oradan birini seçeceğim çekilişten. Bir de arkadaşlar aboneliklerinizi bak ayarlarınıza girin. YouTube'dan ayarlara girin. Hesap şeyine filan. Nasıl şey aboneliklerimi nasıl açık yapabilirim derseniz zaten YouTube'da öyle olur. Abone olup o dediğim şeyi videodan izlersiniz, açarsınız. Ondan sonra ben siz kimler abone olmuş olmamış onlara bak göremeyeceğim. Ve son bu videoya like atacaksınız. Bildirimleri açarsanız bence iyi olur. Yani ben zaten fazla video atan biri değilim. Öyle telefonunuzu bildirimle meşgul etmem ama açarsanız da haberdar olursunuz yani. Çekilişten haberdar olursunuz. O yüzden açarsanız iyi olur. Yoruma da katılıyorum derseniz iyi olur. Bir de arkadaşlar balık team şeyine katılmak istiyorsanız, balık team'e katılmak istiyorsanız ilk önce benim hesabımdan özel TikTok hesabımdan özel bir mesaj yerine @balıkkafa yazarsanız katılıyorsunuz. Bir de main skininizin şunlar olması lazım. Bakın. Peely, çalıçırpı, minnoş takım lideri, ondan sonra balık ama bakın Japon balığı benim. Normal şu tuna fish olabilir. Yani o çizgi balık. Ondan sonra Civcivilek ve domates kafayla burger kafa da olabilir. Bir de Gofi. Bunlar eğer main skininiz, evet, bir de köpüş.
Bir de köpek var, köpek vardı kanka.
Ali iyi hatırlattı. Eğer bu skinleriniz varsa balık team'e et bir de katılıyorum yaparsanız katılırsınız. Ayrıcalıkları nelerdir? Eğer benimle çok arkadaşlık iyi eğer satmazsanız bunun için geliyorsanız gelmeyin. Benimle iyi arkadaşlık kurarsanız veya satmazsanız beni, iyi oynarsak, iyi arkadaşlıklar edersek bazen hediyeler atarım size. Ali biliyor zaten. Haberiniz olmadan bile hediyeler atarım. Ali'ye bir sürü şey attım değil mi Ali?
<laughs> Ya bakın size şöyle söyleyeyim, benim dolabımın yarısından fazla sanırım demir attı. Yani şunu demir attı. Sonra
Telifle kanka komple yapma, başka bir şarkı değiştir.
şey
Arkadaşlar bir de işte kanka boş ver de çoğunu ben attım Ali'ye, Arda'ya. Arda biliyorsunuzdur zaten videolarda, eğer önceki videoları izlerseniz görürsünüz. Mert, Arda, Ali hepsine çoğu yani bayağı ben attım skin. Eğer siz de benimle eğer balık team'e katılıp main skinleriniz varsa ayrıcalıkları bunlar, skinle kazanabilirsiniz. Ve Discord'da webcam'le görüşebiliriz eğer webcam'inizi açmak isterseniz tabii.
Hı?
Hesap balık team'in ayrıcalıkları böyleydi. O zaman 4 dakika konuştuk. O zaman direkt maça geçelim. Arkadaşlar şimdi maça geçtik. Nereye atlayacağız? Ali, bence konforlu yok. Parakendeye mi atlayalım? Ali parakendeye atlayalım gel.
Belki.
Dediğim gibi arkadaşlar bunları yaparsanız balık team'e ve çekilişe katılabilirsiniz. Zaten ben TikTok hesabımı aşağı etiketleyeceğim. Balık team ay çekilişin kurallarını da ana yanlışlıkla atladım, neyse yakın zaten. Çekiliş kurallarını da açıklamayı yazacağım. 400 yani inşallah 400 abone yaparsınız beni. Aslında abone kasmak için değil, gerçekten abone kasmak için değil de yani herkes yapıyor. Şimdi benim izlediğim bazı YouTuber'lar da var da yani çekiliş yapmasa yükselemeyecek. Ali kimler olduğunu biliyor ama Ali söyleme. Arkadaşlar zaten ben çekilişi öylesine yapıyorum. Sadece siz öyle hediye atmak için. Bir de abone gelsin diye arkadaşlar zaten niye yapayım?
Demir hediye atmayı seviyor ya.
Ben hediye atmayı severim. Siz sormasanız bile severim. Yalakalık da değil arkadaşlar.
<laughs>
Ali gel kanka. Aynı evde durursak daha iyi olur gibi.
Hmm. Demir olur gibi der olur. Evet. Yardım.
Avladım kanka. Gel gel.
Peki. Arkadaşı burada. Arkadaşı şurada. Geliyor. Geliyor, sana geliyor arkadaşı. Beni gördü. Yardım, uzakta silahım yok. Yardım, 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 yardım.
Geleceğim.
Adam gördü beni. Geliyor sana doğru. Beni öldürüyor. Öldüremedi.
Eğime bak, bok gibi lan.
Benim elim de bakıyor ya. Az önce biraz <laughs> kötüleşti sanki. Benim eğimim bok gibi olur gibi.
Bruh. Tamam. Sus, toksiklik yapma. Şimdi gel mat kasalım. Kimse atlamadı lan zaten.
Gerçekten ya.
Carnage şurada kanka bir.
Nerede? Hmm. Ya hep Venom'u buldum da Carnage'i göremedim ben.
Ana Carnage'i almışlar ya la.
Ben Venom'a gidiyorum. Venom kanka gel şurada şu arabadan var. Gel. Benzinle dolduralım.
Geldim kanka.
Benzin vardır değil mi? Tamam gel. Ben benzin alıyorum. Bak, lastiği de takalım.
O da herhalde diğer arkadaşını benim almaya gidiyordur. Gel ben süreyim.
Evet. Anlayalım. Benzinlik zaman. Kanka benim işaretlediğim yer şu şey. Burası. Benim.
Sen haritaya bak, almışlar mı?
Bakıyorum ben. Almadılar daha.
Ya niye tekerlekleri taktın ya?
Çok güzel. Ama daha çok hızlandırıyor. Hala almamışlar kanka. Az kaldı hadi. Hayır, burada bir bak var. Hadi gel.
Kanka almışlar.
Almışlar mı diye bak. Tamam benim olduğu
Kanka şuraya git, benim işaretlediğim yere git o zaman.
tamam. Benim işaretlediğim yer zaten orasıydı. O yüzden ben gidiyorum.
Hayır.
Bu arada teşekkür ederim.
Baş.
Sıçtık. Çok değerli ya benim su ve. Lan ne oluyor? Az önce bug'a girdi.
Atım bitti lan.
Nasıl ya? Mermi var ama adamları kaçırmak istemiyorum. Bak ayak izi görürsen direkten şey yapacağız.
Benim dediğim yere git kanka.
Rush. Hatta rush değil, ben ezeceğim zaten. Ayak izi görürsen ne taraftan geldiğini söyle. Evet burasıydı. Aynen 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 buradalar. Ses paraleldeler.
Paraleldeler, alırız paralelden. İçine nitro ile gir. Bas nitro.
Yakıt bitti. Yakıt bitti. Damla. Adamlar burada.
Almış Venom'u. Almış.
Gördüm adamı. Birini ak, birini ak olacak. Adam sıçtı sıçtı sıçtı. Aa, çıktı çıktı adam. Yeah, kazma.
<laughs>
Aa, diğer adam da geldi.
Al onu kanka benim.
Aldım. Aldım.
Helal.
Kanka Carnage benim. Benim senin.
Carnage'i ben alayım. Ben Carnage'e daha iyi.
Tamam.
Gel pompin basalım. Pompin. <laughs> Gel fondip bas.
<laughs> Aga be eskiden. Şu an eskiden hiç toprakla oynamazdık çünkü atayla oynardı. Sonra da Fombim diyorlar diye dalga geçerdik.
Hadi gel gel. Hadi sus sus. Gel fondip basalım. Nerede Carnage?
Fombim efendi. Kanka adamda olması lazım. Gel adam burada öldü muhtemelen. Yani burada ölmüştü. Şurada öldü. Benim Venom'um var. Başka bir şeyim yok. Hayır ya.
Kanka sen
Carnage nerede ya?
Carnage başka biri aldı herhalde.
Muhtemelen ya.
Boş ver boş ver.
Üf.
Venom sende kalsın.
Tamam. Sağ ol. Paralel tüfeği.
Kanka pompalın var mı pompalın?
Var hatta artan bir tane daha biliyorum.
Hiç. Ay, al hadi.
Gel.
Kalkan atayım mı?
Evet. Allah. Allah yanlışlıkla benim kullandım. Neyse olur.
Yo, balık tutacağım, benim görevim var. Neyse yaygın pompalı bulunmaz. Bir şey olmaz. Pompalı pompalıdır.
Balık tut diye görevim vardı da.
Hı.
Oo, balığın balığı en sevdiğim.
Benimkisi Venom simbiyot da. Lan? Ha, şeyi yırtık. Şeyi yırtık sandım.
Ananas balığı.
Paraleli. Paralelinden başlattım ve birlikte dolaşmamız lazım.
Burada ne kadar balık varmış bir bitmiyor.
Geliyorum.
Heh, bitti. Abi burada bir sürü balıkçık var. Balıkçık. Kanka mikrofonu şey yapma ya.
Hadi.
Ana alana gitsene kanka.
Tamam. Bir dakika, şu an bir görev bitirmeye çalışıyorum. O yüzden.
Şuraya gidelim.
Geliyorum.
Adam var, adam var, adam var kanka, şuradalar. Carnage alan galiba şurada, gel.
Geliyorum şu an. Gördüm adamları. Gördüm gördüm. Şuradalar. Üstündelerdi. Ya Venom simbiyotı şey Carnage'e göre çok yavaş ya. Adam nerede? Görüyor musun şu an?
Bir dakika yanına gideceğim. Şimdi kanka yanıma gel, benimle dolaş.
Bir dakika kanka, sandık var. Destansı çıktı. Ama tabanca.
Oha! Şuraya bak, yedili traktör. Ay.
Adamı gördüm, adamı gördüm. Zıplıyor sanırım Carnage onda.
Gizemli örgüt traktörü.
Nasıl ya? Oo! Uy. Taşınıyorlar. <laughs> Uzaylıları taşıyorlar.
Kanka uzaylıların artık şeylerini taşıyorlar.
Eşyalarını. Aynen taşınıyorlar demek.
Bir dakika dur.
Oh be. Eski çevremize döndük. Tam eski değil ama taret falan var da neyse.
Evet.
İdare edeceğiz artık.
Gel yanıma gel.
Kanka beni de uçur.
Gel paralele girelim.
Aha. Bir dakika, destansı silah var burada. Burada adam ölmüş.
Silahların mermisini boş yere bitirmeyi çok severim. <laughs>
Hı?
Gel şuraya gidelim.
Abi bir dakika, Carnage'i görüyorum ben. Evet. Ha, hayır. Şey dal parlayan bir dalı Carnage sandım. Sonra
Gel fondip. Neyse öylesine basalım. Zaten yerim yok, o yüzden alamayacağım.
kanka birazcık mat kasalım.
Benim var da yine de kasalım.
Benim kasmam lazım.
Yani çok az değil. Çok fazla da değil.
Benim çok az da değil, evet. Benim
Nasıl bir ağaç acaba?
NPC gel ona bakalım.
Acaba Carnage nerede ya?
Adam var, adam var.
Nerede? Geliyorum. Gördüm. Ha, görmemişim. Bosu adam.
Gel gel, arkama geldi.
Adam arkaya doğru uçtu. Evet. Gördüm, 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 gördüm. Kanka şu tarafta, şurada, şurada. İçeriye gitti. Buraya mı doğru geliyor? Ne tarafa doğru gittiğini bilmiyorum.
Gel gel yanıma gel, benim yanımda dur.
En son buradaydı. Oradan şey olmaya başladı.
Şurada.
Hayır.
Adamı kurtarıyor, adamını kurtarıyor.
Aha! Arkadaşını kurtardı. Sen de git şimdi domuz ya.
Bak ne yapacağım, gel gel gel. Gizlice gel, eğilerek gel.
Kanka gel, gel, gel. Burada.
Yanımda gel, benim yanımda.
Ajan gibiyiz. Aha. Aha, aha. Adamlar dışarıda. Kanka. Ben zıplayayım mı? Adamı gördüm. Öldü, öldü, öldü. Adam botmuş zaten ya. Aga be. Adamın Carnage'i yok ama. Ama bana sıkan biri daha var.
Carnage alan şurada galiba, gel.
Sanırım ben de gördüm Carnage'i alanı. Bana sıkmaya çalıştı.
Ama parlamıyor, Carnage olmayabilir.
Kanka. Adamı göremiyorum. Heh, gördüm. Yani görmemiş de olabilirim. Aha, hava sislendi. Gördüm, gördüm, gördüm. Gördüm. Venom atacağım da yetişmeyebilir. Yetişti. Lan! Iska.
O iki kişiler, gel gel gel.
Biri bitti. Diğeri de gitti. Haydi bakayım, çok iyiyiz.
Biri daha var abi, bir gidin artık başımızdan ya.
Arkamdan adam dalıyor, arkamdan adam dalıyor, arkamdan. Kanka orayı kapa, orayı kapa, kapa, kapa.
Hazır mısın? Büyük bir hamle yapıyorum, arkamdan gel.
Nerede adam? Adam nerede?
Orada çatıda. Büyük bir hamle yapacağım.
Çatıda.
Evet gel yanıma, hazır mısın?
Trambolin basıyorum. Sen trambolinden git.
Tamam. Kanka ama benim Venom'um var. Yani adamı çekebilirim. Benim de trambolinim var, iki tane al.
Tamam dur. Tamam ver bana bir tanesini. İzle şimdi.
Allah yanlış yaptım.
Zıpla. Zıpla trambolinden. Zıpla trambolinden zıpla. Zıpla trambolinden.
Lan! Zıplayamadım. Tam zıplayacaktım, kestin. Adam koşuyor, adam koşuyor. Carnage'i buldum, Carnage'i buldum. Carnage, Carnage mi? Değil. Adamlar gölge olmuş ya. Çok sinir. Kanka alana sıkıştıracağız onları. Ya vuramadım ya. Vurdum. Kalkanı yok, kalkanı yok.
Kanka yanıma gel.
Geliyorum şu an. Kanka adam yukarıda, adam yukarıda, adam yukarıda. Carnage, ay, benim. Altını kırdım. O bayağı yedi. Ama sağdan da dalıyorlar. Yardım, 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 yardım.
Kanka dur bekle. Ne yapıyorum bak izle.
50 kişi dalıyorlar ya. Kanka ben o adamın altını kırdım. Bayağı yedi. Az kaldı canı. Carnage'i gördüm abi. Carnage burada. Kanka beni kurtar. Beni kanka bana bu ile gel, üstünü kapayarak. Etrafını kapa. Kanka orayı da kapa. Aynen. Şimdi aç. Gel bana. Canım yok. Can basacak bir şeyim yok.
Kalkan basarsın kankacığım. Ben de.
Sağ.
Benim simbiyotunu verir misin?
Al al. Aa.
Hazır mısın? Al eline pompalıyı. Hadi bakayım.
Hadi bakayım. Adam Venom bu muhtemelen. Aynen. Venom geldi, Venom geldi. Adamın şeyi var. Yani Carnage. Neredesin? Neredesin? Kanka ben seni göremiyorum ya. Hayır ölmesen ölme.
Aa, Venom'u gördüm. Venom'u öldü. Carnage öldü ama arkamda adam.
Geldim.
Kanka yardım. Yardım. Carnage ölü. Carnage yanımda. Tam dibimde. Carnage dibimde. Loot map yanıma gelirsen box'tayım kanka.
Ah!
Yes. Aa, ben karanlık sandım.
Arkadaşlar mükemmel bir maçtı.
Aga. Çok güzeldi.
Hem bilgilendirdim hem de güzel bir maç attık. Çok heyecanlı geçmişti.
Evet, çok güzeldi.
Kendinize iyi bakın. Dediklerimi de çekilişe katılmak istiyorsanız unutmayın.
Aynen.
Bay bay.